Gelelim Seferihisar'a. Biliyorlarla ilgili şikayetler ya da yapılan olumlu çalışmalardan biraz bahsedeyim sizlere. Şimdi şöyle, vaatler dediğiniz zaman herkesin işte vatandaş diyor ki oy verdik. Zaten hani kemik bir kadroyuz. Hiçbir yere de oy vermeyiz ama biz yine de başkanımızı seviyoruz. İsmail Başkan sağ olsun bu konuda bize çok yapıcı konuşuyor filan diyorlar. Ama sonra yıllar geçiyor, aylar geçiyor ama bakıyorsun ki yine aynı yerde kalıyor. Hiçbir ilerleme yok. İşte yolumuz yine aynı yapılmadı, proje yine yarım kaldı filan diyorlar. Neden peki bu vatandaşın sorunu bir şekilde çözülmüyor? Ama şöyle bakıyoruz, çözülen var projelerde. Yani geri bildirim olarak belediye hemen geri dönüş sağlıyor. Özellikle hemen geriye dönelim. Yerel seçimlerde neler yaşandı? Biliyorsunuz seçimlerde bir ittifaklaşma vardı. İşte Gelecek Partisi geldi, İyi Parti ittifak oldu derken herkes oylarım var, biz geldik hadi bakalım karşıla dediler ve belediyeye de bir kapı açtılar. Dolayısıyla başkan onların sözünü yerine getirdiğini düşünüyorum. Ve burada da işte koordinatörler, koordinatörün koordinatörü, müdür, koordinatör. Yani zaten belediyeye girsen 10 tanesinin 8'i ya koordinatör ya başkan ya müdür çıkacak karşınıza. Verilen sözleri yerine getirmişler Seferihisar Belediyesi. Ben bunu buradan anlamış oldum. Hatta bir koordinatör daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. O da belediyede masa bulamadığı için esnaf masalarından sorumlu koordinatör. O da dışarıda duruyor. Yani masa olursa o da belediyeye girecek. Yani belediyede o kadar çok çalışan ve masa var ki size masa, oda ayarlayamadığımız için sen de dışarıda takip et deyip seni de koordinatör ilan ettik diyen kişiler de var efendim aramızda. Bunları da duyunca şaka gibi bir ilçede yaşadığımızı fark ediyoruz. Güler misin, ağlar mısın? Ya yap, 1000 kişi al, maaşlarını da öde. Hakikaten işe ihtiyacı olan insanları al. Ama orada o kadar boş konuşan, boş zaman harcayan, hırsızlık yapan, yani burada sıkıntı yaşayanı mı, uzaktan çalışmayıp da maaş alanı mı? Yani şimdi bunları da duyduğumuz için ve gördüğümüz için de herhangi bir ceza işlemi uygulanıyor mu, işten atıldı mı bunları da görmüyoruz. Yani çalışan, çalışmayan bütün insanlar bir arada. Ama çalışan insanların da ekmeği yeniliyor, hakkı yenildiğini düşünüyorum. Bakın Seferihisar Belediyesi olarak aslında çok güzel işler de yapılıyor. Evde sağlık hizmetleri. Bugün gittim oraya, fizyoterapistle görüştüm. İnanılmaz bir şey. 60 kişi çalışıyor ve oradaki yaptığı faaliyetler oy potansiyelini bence en yüksek tutacak, elde tutacak en büyük faaliyetlerden bir tanesi diyebilirim. Çocuk belediyesi, masal evleri ve rehabilitasyon merkezleri, yaşlı bakım evleri, gençlik kampları, bunlar hakikaten çok önemli. Ama sana zarar veren, Ayağına taş koyan, kangren olan insanları da kesip atman lazım. Bence bu da en büyük problemlerden bir tanesi. Park bahçe birimine diyoruz, temizlik bölümüne aktarılmış diyor. Yolda fotoğrafını çekiyoruz, rica ediyoruz hani böyle böyle bir sıkıntı var, bakar mısınız? Fotoğraf çektiğimiz sadece o ağacı söküyorlar. Diğer ağaç aynen duruyor. Yani siz burada geçerken hiç gözünüze çarpmıyor mu? Ya bu da kuru aslında, bunu da almalıyız demiyor musunuz? Yani mış gibi yapmaktan vazgeçerse Seferihisar Belediyesi ekibi çok daha başarılı olacak. Büyük ihtimalle Sayın İsmail Yetişkin Başkan'ın bu konularla çok fazla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o kadar işi başından aşkın ki hani bunlara ayıracak da zaman olduğunu da düşünmüyorum. Bu iş işte ekip işi. Yani ekipte bir çatlak ses, bir sıkıntı olursa bütün zincir halka başkana da yansıyor. Yani geçenlerde de bir sosyal medyada bir şey paylaşmıştım. Yani orkestra, şef, majör hakikaten çok önemlidir. Bakın efendim, yani bu sistem hakikaten majörlük gerektiriyor. O kadar güçlü olacaksın ki orkestrayı da o şekilde yöneteceksin. Eğer orkestradaki kişiler seni yönetiyorsa burada bir sıkıntı var demektir. El birliğiyle tabii ki güç birliği oluşturulacak. Bir masada herkesin söz hakkı olacak ama başkaları senin üzerine söz sahibi veriyorsa burada derin bir çatlak var demektir. Yani herkes şapkasını önüne alıp düşünmesi lazım. Biz nerede yanlış yapıyoruz diye. 2 yıl geçti, elle tutulan herhangi bir şey yok. Çöpler toplanmıyor. Etraf çevre düzenlemesi yok. Yine sıkıntılar devam ediyor. Kış geliyor. Ha dediler ki işte yağmur yağacaktı, bunun altyapısı baştan mazgallar temizlenmedi mi? Evet, çalışan bir ekip var ama çalışmayanlar da var. Bunların başında duracak adam akıllı bir şef, bir koordinatör, gerçek anlamda iş yapan koordinatörler bulunursa şayet, o koltuklarından bir kalkarlarsa Allah'tan, merak etmeyin, koltuğunuz da kimseye kapmaz yani. Siz işinizi yaptığınız sürece işin hakkaniyetiyle sizi halk zaten takdir eder. Önünüze alıp düşünmeniz lazım diyorum. Yani hakikaten ben Seferihisarlıyım. Doğmadım ama büyüdüğüm, ailemin yaşadığı, annemin buralı olduğunu da herkes de bilir. Sonuç itibariyle benim hiçbir siyasi beklentim yok. Ben bir vatandaş olarak buradaki hizmetin karşılığını almak istiyorum. Geliyor vatandaş bana diyor ki ya Ezgi Hanım, görmüyor musunuz buradaki çöpleri kim toplayacak? Evet, vatandaş da biraz çöpüne sahip çıksın. Yere atmasın çöpünü, alsın poşetine, uygun bir çöpüne atsın. Burada da bilinçlenmemiz lazım. Bu başka bir şey. Ama sen belediye olarak da bu ekibi gerçekten temizlemen lazım, toparlaman lazım. İyi bir şekilde arındırman lazım. Yani şu anda biliyorsunuz her dönemsel de olsa bir Sayıştay, müfettişler sürekli dolaşıyor. Belediyenin ince ince eleyip sık dokuyarak eksiklerini, gediklerini, eksiğini, fazlasını, ne kadar zarar ettiğini, artıya çıktığını hepsini tespit ediyor. Zaten kısıtlanmış bir belediye. Yaptığı işler 50 kere sorgu sualden geçiyor. Şimdi böyle bir durumda haklılar, tamam. Bir şey yapamıyoruz, bütçe yok bundan dolayı diyor. O zaman elemanlarını eksilt ya da elemanlarını sal sahaya. Herkes çalıştığını görsün ve gerçekten faaliyet yapıldığını bilsinler.
Onlar da bu eksiği ya da senin bu kadar çok eleman fazlan var, bunlar çalışmıyor diyemez. Onlar sadece hesap kitaba bakıyorlar yani. Şimdi bize gelen, evet, bu ihbarlardan en büyük sıkıntı bu olduğu için sizlere de yine sosyal medyadan da paylaşımlarımız üzerine yaptığımız haberleri de bu şekilde servis ediyoruz efendim. Tabii ki biz istemez miyiz güzel şeyler de olsun. Bahsettiğim gibi belediyenin en güzel yaptığı işler yaşlı bakım, çocuklara verilen değerler. Ben İsmail Başkan'ın dürüstlüğüne kesinlikle bir lafım yok. Yaptığı işleri hakkaniyetle yapıyor ama orkestranın başındaysa orkestrayı iyi yönetmesi gerekiyor. Davul onda, tokmak başkasında hikayesini çok duyarsınız. Bu şekilde olması etrafı da çok ciddi zararlar getiriyor. Seferihisar'ın bu şekilde anılması da hoş değil. Biliyorsunuz artık hızla nüfus artıyor. TOKİ'nin 5. etabı da geliyor. Şimdi yeni hastane projeleri de gündemimize geliyor. Böyle olması nitelikli göç kazanmamıza da sebep versin. Kaliteli insanlar gelsin ki ilçe daha çok yaşanılabilir olsun. Biz bu konudaki sistemlerimizi, çalışmalarımızı ve tebriklerimizi de iletmek istedik. Bugünlük gündem maddeleriyle sizlere bu şekilde aktaralım istedik. Son olarak da size şöyle bir teşekkür anlamında da duyurmak isterim. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yapmış olduğum program içerisinde Seferihisar'daki Yunus motorlarla ilgili gündeme getirmiştim polislerimizi ve sağ olsun Seferihisar Emniyet Müdürümüz bu konuda gerekli duyurumuzu, sesimizi duydu. Kısa süre içerisinde dönüş sağladı ve Yunus motorlarımız da tekrar faaliyette olduğunu duyduk ve gördük. Hakikaten bizler de mutlu oluyoruz. İlçenin asayişi hakikaten çok önemli. Bizler yani can güvenliğimizi sizlere borçluyuz. Bizim halktan aldığımız geri bildirim bu şekildeydi ve gördüğümüz zaman da vatandaşlar da teşekkürlerini iletmemi istediler. Elçiye zeval olmaz. Biz de buradaki Seferihisar Kaymakamımıza, İlçe Emniyet Müdürümüze ve İl Müdürümüze de ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah ekip arkadaşlarımız daha da çoğalır ve bu noktada ilçenin sorunlarını, güvenliğini daha hızlı bir şekilde çözüme masasını oluştururlar efendim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Güzel haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.